Sekizinci sorumuzda hangisinde birleşik sözcük oluşurken bir ünlü düşmesi meydana gelmiştir diye sormuş. Senin geldiğini çok fark ettim, çok geç fark ettim. Buradaki birleşik kelimemizi fark ettim ama gördüğünüz gibi ayrı yazılmış ve herhangi bir ünlü düşmesi de meydana gelmemiş. Bu arada bu yazım kuralını da unutmayalım. Ee, bu yardımcı fiille kurulan birleşik fiillerde eğer bir ses olayı olursa ünlü düşmesi, ünsüz türemesi gibi bitişik yazılıyor kelimeler. Ama herhangi bir ses olayı olmazsa ayrı yazılıyor. Zaten bakın fark ve etmek kelimelerinde bir ses olayı olmadığı için ayrı yazılmış, bir sıkıntı yok. Ünlü düşmesi de yok. Bunu geçiyorum. Tüm haklarımı sana devrediyorum. Devrediyorum kelimesi devir ve etmek kelimelerinin birleşmesinden oluşur değil mi? E peki devirdeki i harfi nerede? Yok. Ünlü bir harf ve düşmüş. O zaman cevap Bursa. Senin iyi bir üniversiteyi kazanacağını hissediyorum. Hissediyorum kelimesi his ve etmek kelimelerinin birleşmesinden oluşuyor. Ama burada fazladan bir S var gördüğünüz gibi. Burada ne olmuş? Ünsüz türemesi olmuş. O zaman bununla da işim yok. Buraları terk etmenin zamanı geldi. Terk ve etmenin kelimelerinde herhangi bir durum yok gördüğünüz gibi. O yüzden bununla da işim yok. Amerika İran'a saldırmaktan son anda vazgeçmiş. Bizim burada bir anlamca kaynaşmış birleşik fiilimiz var, vazgeçmiş. Vaz ve geçmek kelimelerinden oluşmuş ama gördüğünüz gibi yine bir ünlü düşmesi yok. Fark ettiğimde burada bir ünsüz sertleşmesi var ama bununla benim yine işim yok. Sadece nerede ünlü düşmesi var? Devrediyorum da var. Cevap Bursa. Soru varsa yoruma.